Merhaba arkadaşlar. 22. örnekle devam edelim. Kullanıcıdan 3 adet sayı alıp sayıların ortalamasını bulan programı yazmamızı istiyorlar. Kullanıcıdan 3 adet sayı alacaktık. Şimdi bu sayıların nasıl olduğu belli olmadığı için ben float değişkenimi atayacağım. Float sayı 1, sayı 2 ve sayı 3 diyorum bunlara. İlk önce kullanıcıdan 3 tane sayı alacağımız için cout'la birinci, ikinci ve üçüncü sayıları girmesini isteyeceğiz kullanıcıdan. Cout deyip birinci sayıyı giriniz diyelim. Ve cin'le girdiğimiz değerleri karaktere atayalım. Pardon, girdiğimiz karakterleri değişkenimize atayalım. Bu da S1 olacaktı. İlki. Üçü için de aynı şeyleri yapacağız. Onun için ben kopyalayıp yapıştırıyorum. Sadece şunları değiştirsek yeter. Evet, şimdi kullanıcıdan 3 tane sayı girmesini istedik. Bundan sonra ortalamayı bulduracağız. Ortalamada girilen sayıların reel sayı olma ihtimali olduğu için yine float olacak. Float ortalama diyorum ben. Şimdi ortalamanın işlemini yaptıracağım. Ortalama eşittir. Parantez içinde S1 artı S2 artı S3 deyip ortalamasını da 3'e bölümüyle elde edeceğim. En sonunda da cout'la bunu ortalamayı ekranda yazdıracağım. Şuraya sayının ortalaması diyelim. Evet. Bu kadar gibi bir kontrol edelim arkadaşlar. Birinci sayı giriniz 15.9, ikincisi 25, üçüncüsü de 55.7 olsun. Bunun ortalaması 32.2'ymiş. Evet, program bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.